PANDEMİDE MİLYONLARCA KİŞİ ARTIK MARKET ALIŞVERİŞİNİ DE İNTERNET ÜZERİNDEN YAPIYOR. BU DURUM EN ÇOK DA KÜÇÜK ESNAFI OLUMSUZ ETKİLEDİ AMA ARTIK KÜÇÜK ESNAF DA ÇEVRİM İÇİ, YANİ İNTERNET ÜZERİNDEN BİLGİSAYARA BAĞLI OLARAK ÇALIŞIYOR. İŞTE 70 YAŞINDAKİ BAKKAL DURSUN AMCA VE BÖREKÇİ ASİYE ABLA GİBİ YÜZLERCE KÜÇÜK ESNAF İÇİN AÇILAN FIRSAT KAPISI.
Kaç yaşındasınız?
70 yaşındayım. Efendim ben 45 yıllık bakkalım.
Esnafa özel bir alışveriş platformu kurduk.
Tıklıyorlar, sipariş veriyorlar. Dijitalle geçtik.
Aklınıza gelebilecek herhangi bir esnaf olabilir. Markettir, kırtasiyedir, eczanedir.
Asiye abla online.
Pandemiyle birlikte internetten alışveriş artık alışkanlık haline geldi. O büyük market zincirleri, büyük markalar epeyce iş yaptı bu dönemde. Ama küçük esnaf biraz dertlenmeye başladı.
Zincir marketler kadar büyük olmadığımız için.
Pandemi döneminde biraz zorlandık.
Ama artık mahallenin 45 yıllık bakkalı Dursun amca da online.
Amaç aslında mahallenin küçük esnafını korumak.
Amacımız esnafı yaşatmak.
70 yaşındaki Dursun Başpınar, Sarıyer'de 45 yıllık bakkal. Şimdi akıllı telefon üzerinden sipariş oluyor.
Alışmaya çalışıyoruz.
Tek tıkla gelen siparişleri böyle bir güzel hazırlıyor. Sonra bu siparişler de evlere teslim ediliyor. Peki nereden nereye diyor musunuz Dursun amcacığım?
Nereden nereye? Çok güzel ama.
Direkt olaraktan esnafa yazabiliyorsunuz. Esnafın bütün listesini görüp oradan alışveriş verebiliyorsunuz.
Bütün esnaflar ücretsiz kayıt yapabiliyor. Biz onay verdikten sonra kendi vitrini oluşturuyor.
Şimdi de börekçi Asiye ablanın yanındayım. Küçük bir dükkanı vardı.
Ama pandemi nedeniyle kapandı.
O da artık dijital düzene ayak uyduranlardan.
Hiç aklıma gelmezdi. Şimdi tek tıkla her çeşit yapıyorum börek. Kıymalısı, peynirlisi, hep elimde telefon. Siparişlerimi güzel alabiliyorum. <laughs> Asiye abla online.
Herkesin mahallesinde sürekli alışveriş yaptığı bir şarküteri vardır. İşte bu uygulama sayesinde kendi mahallenizdeki şarküteriye de ulaşabiliyorsunuz.
Evinde otururken 20 dakika git 20 dakika gel yapmayacak. 10 dakikada biz kapısına götüreceğiz.
Biz depodan değil, direkt esnaftan satış yapıyoruz.
Küçük esnaf halinden memnun. Çünkü artık pandemide de herkes evine kapansa bile mahalle sakinleri küçük esnafı unutmayacak.
Artık tek tıkla kapınızda hep.